Yurt dışında yaşamaya başlamak için en uygun zaman ne zaman? Hayatınızın hangi yılları? Her zaman söylediğim bir şey var arkadaşlar. yirmili yaşlar için yurt dışında yaşamak ve yurt dışında çalışmak için söylüyorum bunu. yirmili yaşlarınızın başında ve yirmili yaşlarda bunu denemenizi önermiyorum. İş bularak buraya gelecek arkadaşlar için söylüyorum. Öncelikle Türkiye'de ne istemediğinizi anlamanız gerekiyor. Yani bir işe girip birkaç sene çalıştığınızda ancak ne istemediğinize ve ne istediğinize karar verebilirsiniz. En uygun zaman ne zaman peki? yirmilerin sonunda kararınızı verip otuzların başında gelebiliyorsanız buralara gelmek hayatınızın bu dönemlerinde çok daha sizin için rahat olacak ve sizi ileriye götürecek. Çünkü neden? otuzlar neden önemli benim mantığıma göre? Artık hayatınızda belli kararları hem mesleki hem de sosyal olarak vermeye başladığınız zamanlar. Bunun içerisinde evliliğinizi, hayatınızı birleştirmek istediğiniz insanı, çocuğunuzu, mesleki olarak belli bir tecrübe edindiğiniz için artık yönünüzü çizebildiğiniz yıllar olduğu için söylüyorum. Peki otuzlardan sonra kırklar, elliler bu yaşlar olmaz mı? Tabii ki olur. Burada da en önemli faktör sizin için artık kararınızı verdiğiniz o şey neyse, bu para kazanmak değil kesinlikle söyleyebilirim. Özellikle Avrupa için. Motivasyon o neyse, mesela ben kendi örneğimi söyleyeyim. kırk yaşında gelseydim de bunu çocuğum için yapacaktım. Çok iyi karar verdiğiniz zaman kırklı da olur, elli de olur, altmış da olur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi unutmazsak sevinirim.